Merhaba çocuklar. Derse Luka ile geldim. Luka ile beraber bir tekerleme söyleyeceğiz. Siz de bizimle beraber tekrar edin, olur mu? Peki hadi söyleyelim mi? Miyav dersen söyleriz. Konuşmak istemiyor. Peki. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Ay, çok tatlı. Çok tatlı çocuklar. Çok seviyorum onu. Peki ona bay bay diyelim mi? Sana bay bay Lukacık, biz ders yapacağız. Tamam mı? Hadi bay bay deyin çocuklar. Bay bay size koca patiler. <laughs> Evet çocuklar, bugün sizinle sesini öğreniyoruz. Evet. Nasıl üflüyoruz böyle çocuklar? Balon şişireceğiz diyelim ki. Hadi beraber kocaman bir balon şişirelim. Hadi. Balonu tuttuk. Hadi. Balon şişti, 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 şişti. Patladı. <laughs> Evet, şimdi buraya bakıyorum. T, L, fon. İçinde sesi var mı çocuklar? T, L, fon. Evet, ortasında. Aferin size. Peki buna bakalım. Parfüm. Parfüm. Evet, aferin benim çocuklarım. Çok güzel öğrendiler. Peki buna bakalım. Fırça. Fırça. Evet, sesiyle başlıyor. Aferin size. Peki fıstık. Fıstık. Hangi sesle başlıyor? Evet. Sesiyle başlıyor çocuklar. Diyerek şimdi de bu sesin yazım yönünü öğrenelim. Çocuklar, sarı kısma bakalım. Burada önce küçük sesini öğreneceğiz, tamam mı? Şimdi çocuklar, ben bu küçük sesini baston şekere benzetiyorum. Evet, baston şeker hiç gördünüz mü? Bakın göstereyim. Şöyle bir baston şeker çizebilirim buraya çocuklar. Şöyle. Şöyle bir baston şeker. Şöyle de süsleyebilirim. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür çocuklar. Yemiş bile olabilirsiniz. Baston şeker yapacağız sizinle beraber, tamam mı? Bak buradayım. Mavi çizginin burasındayım. Biraz aşağısında. Başladım. Baston şeker. Baston şeker. Baston Şeker. Bu kadar basit işte çocuklar. Yazımı çok kolay değil mi? Şimdi de büyük sesini öğrenelim. Ne yapıyorum? Mavi çizgideyim bak. Yukarıdan aşağı dümdüz indim. Kaldırıyorum kalemimi. Soldan sağa 1. Soldan sağa 2. Evet, bu şekilde. Bir parmak boşluk. Yukarıdan aşağı dümdüz indim. Sonra birinci dişini yapıyorum ve ikinci dişini yapıyorum. Bir parmak boşluk. Yukarıdan aşağı dümdüz indim. Ve dişlerini yapıyorum. Bu şekilde. Evet çocuklar, satır sonuna kadar yine bir satır yazın. Biraz pratiklik kazanın. Şimdi ben bunları siliyorum. Ve çocuklarıma bir tane metin yazdırmak istiyorum. Bunun için de elinize kırmızı kaleminizi alın. Hadi. Kalemlerinizin ucunu her zaman yazı yazmadan önce kalem tıraşınızı açın ve ucu sivri olsun. Yazı yazarken daha rahat, daha güzel yazarsınız. Şimdi başlığımız futbol. <laughs> Futbol oynuyor musunuz? <laughs> Evet, ben izliyorum daha çok. Futbol. Futbol. Başlıktaki harfler nasıl oluyordu? Başlıktaki harfler büyük oluyordu. Evet, futbol. Satırı yine ortalıyorum ve başlığımı yazıyorum. Yukarıdan aşağı dümdüz geldim. Soldan sağa dişini yapıyorum. Fu, fut, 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 bol, fut, bol, futbol. Evet, bu şekilde yazdınız mı? Peki şimdi söylüyorum. Formalarımızı. Formalarımızı. Evet çocuklar, bu uzun bir kelime. Bilerek de uzun seçtim. Artık son derslerimiz. Formalarımızı. Tek tek hecele, o zaman doğru yazarsın. For, ma, la, r, m, z. For, ma, la, r, m, z. Evet, nasıl yazıyorduk çocuklar? Cümleye başladık, ilk harf. Evet, büyük oluyordu değil mi? Yukarıdan aşağı dümdüz indim. For. Bak, her heceyi sesli söylüyorum ki unutmayayım. For, ma, ma, la, la, r, R, M, M, Z. Uzun bir kelime oldu değil mi çocuklar? Formalarımızı. Şöyle de kontrol edelim. Evet. Sen de yazdın mı? Tamam, yazmadıysan beni durdur. Yaz bu kelimeyi. Devam et. <laughs> Giydik. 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 Bir parmak boşluk bırakıyorum. Giy. Kuyruğumu sarkıttım. Giy. Dik. Giydik. Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Devam ediyorum şimdi. Sahada. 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 Noktadan sonra cümleye başlıyorum. Harfim nasıl olacak? Evet, unutmuyorum. Büyük olacak değil mi? Sa, ha, ha, da. Sahada. Sığdırdım valla. Sahada toplandık. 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 Hadi yaz. Formalarımızı giydik. Sahada toplandık. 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 Yazdın mı? Buradayım. Satır başındayım. Top, top, lan, landık. Toplandık. Cümlemiz bitti. Ne yapıyoruz? <laughs> Noktayı unutmuyoruz. Aferin size. Devam ediyorum. 2, 2, 2. Noktayı gördüm. Yeni cümleye başlayacağım. Harfim nasıl olacak? Büyük olacak. Aferin sana. Aferin benim öğrencime. 2, 2, takım, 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 takım. Bir parmak boşluk bıraktım. Ta, kım, Takım. İki takım kurduk. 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 Bir parmak boşluk bırakın, yazın. Kurduk. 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 İki takım kurduk. Bir parmak boşluk. İki takım. Çok yamuk indirdim. Bu şekilde yamuk çizgi indirirseniz çocuklar hiç üşenmeyin. Silin güzelce. Dümdüz indirin çizginizi. Tamam mı? O zaman yazınız güzel olur. Kurduk. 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 Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Sen de koy. Evet çocuklar, benim hiç yerim kalmadı. Ne yapayım ben? Tahtamı sileyim ben. Siz de beni bekleyin. Olur mu? Olur öğretmenim. Sizi bekleriz tabii ki. <laughs> Sesinizi duyuyorum ben. Evet. O güzel sesleriniz kulaklarıma geliyor. Hissediyorum ben. Şimdi çocuklar devam ediyoruz. Fatih. Cümleye başlarken büyük harfle. Zaten Fatih bir erkek çocuk ismi. İnsanların isimleri nasıldı? Özel isimlerde, özel isimlerin ilk harfleri büyük olur çocuklar. Fatih. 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 Buradayım. Duydum. Sesini duydum. Dişlerini yapıyorum. Fa. Ti. Fa. Ti. Fatih. İle. İ. L. İ. L. İle. Evet, bir parmak boşluk. İ. L. L. Lütfi. Lütfi. Çocuklar, Lütfi bir erkek çocuk ismi. Lütfi. Lütfi. Evet. Özel isim olduğu için ne yapıyorum? Cümlenin ortasında da olsa, sonunda da olsa ilk harfim nasıl olacak? Büyük olacak. Çünkü Lütfi bir erkek çocuğun ismi. Lütfi. Baston, şeker. Lütfi. Lütfi. Takım. Takım. Takım.
Kım. Ta. Kım. Evet. Bir parmak boşluk. Ta. Ta. Kım. Takım. Lütfiyle takım. Kaptanı. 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 Evet, bir parmak boşluk bırakıyorum. Kap. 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 Ta. Ta. Kım. Takım. Lütfiyle takım. Kaptanı. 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 Evet, bir parmak boşluk bırakıyorum. Kap. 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 P sesinin kuyruğunu da aşağı sarkıtıyordum değil mi? Küçük P sesini. Kap. Ta. Kapta. N hecesi sığmadı. Ne yapacağım? Evet. Kısa çizgimi çiziyorum ve N'ye diyorum ki sen sonraki otobüse git. Kapta. N. Devamını buraya yazıyorum bak. Kaptanı. Kaptanı oldu. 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 Hadi yaz bakalım. Bir parmak boşluk. Kolay değil mi bu kelime çocuklar? Ol. Ol. Du. Oldu. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Futbol. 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 Evet, noktayı koyduysam cümleye nasıl harfle başlıyordum? Büyük harfle mi, küçük harfle mi? Evet, doğru söylüyorsun. Büyük harfle başlıyorum. Foot. Foot. Ball.
Futbol. Futbol. Maçı. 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 Bir parmak boşluk. Kolay bu kelime değil mi? Ma. Ma. Çı. Maçı. Yaptık. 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 Evet, yazalım. Bir parmak boşluk. Yap. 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 Tık. Tık. K. K. Hangi sesle bitiyor? Evet, k sesiyle bitiyor. Futbol maçı yaptık. Devam edelim. Bir cümle daha yazalım. Maçta. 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 Noktayı koyduysam büyük harfle başlarım. Değil mi? Maç. Maç. Maçta. Ta. Maçta. Bir. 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 Yazdın mı? Bir. Bir. Gol. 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 <laughs> Gol. G, g, gol. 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 Maçta bir gol. Fikri. Fikri. Fikri bir erkek çocuk ismi. Ne yapacaksınız o zaman? Fikri'nin sesini. Evet, büyük harfle yazacağız değil mi? İnsan isimleri özel isimlerdir, unutmayın. Fikri. Fikri. Yukarıdan aşağı dümdüz indim. Ve dişlerini yaptım. Fikri.
Fikri. Virgül koyuyorum. Maçta bir gol Fikri. Bir gol. Yine tekrar bir gol yazacağız, tamam mı? Hadi. Bir. Önce bir yaz. Bir. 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 Gol. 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 <laughs> Şöyle bir gol demeden olmuyor çocuklar. Gol. Gol. Aa, benim yerim kalmadı. Ne yapacağım? Ben tahtamı sileceğim. Sen de beni bekle. Evet, devam ediyorum. Cümleye devam ediyorum. O yüzden nokta büyük harfle başlamayacağım çocuklar. D. Bir gol D. Siz devam edin defterinizde, tamam mı? Gol D. Fahri. Çocuklar, Fahri de bir erkek çocuk ismi. Fahri. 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 O zaman ilk harfini nasıl yazacaksın? Erkek ismi ise? Evet, büyük değil mi? Fahri. Fahri. Hadi yazalım. Yukarıdan aşağı dümdüz geldim. Birinci dişini yaptım. İkinci dişini yaptım. Fah. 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 Ri. Ri. Fahri. Fahri. <laughs> At. T. At. T. At. T. At. T. Tuzak var değil mi? Dikkat edelim. At. T. Bir parmak boşluk. At. Tuzağa dikkat ediyorum bak. T. Bir tane daha var değil mi? Attı. Noktamı koyuyorum. Devam ediyorum. Maçı. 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 Evet, noktadan sonra nasıl başlıyor? Evet. Büyük başlıyor. Ma. Ma. Çı. Maçı. 2. 2. 2.
2 2 0 0 0 0. Evet. S Fır 0 Kazandık. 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 Evet, buraya yazayım çocuklar. Yer kalmadı. K K zan kazandık. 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 Cümlem bitti. Noktamı koyuyorum. Maçı 2-0 kazandık. Yazdın mı? Bravo sana. Şimdi tahtamı siliyorum yine. Ve buradaki bu muhteşem metni okuyalım. Olur mu? Çok güzel. Şimdi önce ben okuyorum. Siz beni dinliyorsunuz. Arkanıza yaslanın. Herhangi bir şeyle uğraşmayın. Sadece beni dinleyin, olur mu? Ben okuyorum. Siz önce beni dinleyin, tamam mı? Fidan dik. Filiz çiçek dik. Sula. Çiçeklerin büyüsün. Etrafa kokular saçsın. Elif fidan dik. Sula. Fidanların büyüsün. Dalında kuşlar ötsün. Evet, şimdi ben göstereceğim. Sen oku, tamam mı? Hadi. Fidan dik. Filiz çiçek dik. Sula. Filiz çiçek dik sula. Çiçeklerin büyüsün. Çiçeklerin büyüsün. Etrafa kokular saçsın. Elif fidan dik sula.
Fidanların büyüsün. Dalında kuşlar ötsün. Dalında kuşlar ötsün. Evet çocuklar, bir dersin daha sonuna geldik. Derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derse de beklerim. Gelin mutlaka, tamam mı? Peki o zaman hoşça kalın. Görüşürüz.